Bu farklılığa geçerken şunu fark ettim. Birazcık da olsa, bu da samimiyetle aslında ilgili birazcık da olsa. Karşında birisi var ve sana bir soru sordu. Ve sen bu soruya cevap vermek istemiyorsun. Genelde bu sorular nedir? Bir, din ile ilgili sorular. İki, yaşınla ilgili sorular. Üç, gender yani cinsiyet. Kimilerine göre okey, kimilerine göre değil. Ama ben olsam o sulara dalmazdım. Tam olarak bilmeden o kişi için okey mi bunu konuşmak değil mi diye. Cinsiyet konuları. Dördüncü konuya gelince bunlar böyle sensitif biraz şey konular. Hani girme sen daha iyi olur. Politika. Politikayı öyle tanımadığın, yeni tanıştığın ya da samimiyetin olmadığı birisine direkt sen işte Trumpçı mısın bilmem neci misin diye sormak burada birazcık şey karşılanabiliyor. Ama ben şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu sorular var. İşte politika var, din var, cinsiyet var, yaş var. Bunun yanı sıra evlilik statün var. Hani evli misin? Aa sen evli misin? Aa sen bekar mısın? Aa dul musun? Şöyle ki Amerika'da bu soruları sormak birisine normal değil arkadaşlar. Bunlar çok sensitif konular olduğu için sormamak daha okey. Ha birisi sordu diyelim. Ya da sen birisine sordun. Çünkü onunla aranda bir samimiyet kurduğunu düşündün ve sordun. Dedin ki işte bu sorulardan bir tanesini sordun. Onun sana şöyle diyebilme hakkı var. Bak mesela bu Türkiye'de yok. O sana şöyle diyebiliyor. I don't wanna answer that question. Ya da this is a really sensitive subject for me. I don't wanna answer that. Ya da I don't wanna talk about this. I feel uncomfortable. Yani kendimi rahat hissetmiyorum bu konu hakkında. Cevap vermek istemiyorum. Ve birisi sana böyle dediğinde karşı taraf alınmaz. Ya hadi be sen de ya da hani Türkiye'de yapıldığı gibi ne olacak oğlum konuşsan ne yani ne sordum ki niye söylemiyorsun ha. Öyle bir durum yok. Karşı taraf direkt anlayışla karşı o çok üzülüyor. Mesela gidip birisine dedin ki ha bir de kilo görünüşle ilgili bir şey. Soramazsın abi. Ya birisine sen kaç kilosun diyemezsin. Dememelisin de zaten. Ama şuradan örnek vermek istiyorum. Diyelim biri sana geldi. Aa sen evli misin dedi. Sen cevap vermek istemiyorsun. Ya da bu konuyu o kişiyle konuşmak istemiyorsun. Kendini rahat hissetmiyorsun. Ya da sen gerçekten de hani anlatmak, konuşmak istemiyorsun. Ya da genel olarak bu konuya girmek seni rahatsız ediyor. Ona direkt diyebilirsin ki I don't feel comfortable talking about this ya da I'm sorry, I don't feel comfortable deyip başka bir şey hakkında konuşabilirsin ya da oradan yürüyüp gidebilirsin. Karşı tarafın sana bir şey söylemeye hakkı yok. Yani iş yerinde böyle bir insan olabilir, trenlerde olabilir, dışarıda parkta yürürken olabilir. Çünkü kimsenin sana bu soruları sormasına hakkı yok. Çünkü bunlar sensitif konular ve zaten normal bir insanda, normal bir Amerikalı'da bu konuların sensitif olduğunu bilerek lak diye sormaz. Makes sense yani. Ama Türkiye'ye gittiğimizde, Türkiye'deki şeyleri ele aldığımızda maşallah herkesin bütün kirli sepeti o kadar açık ki too much information var, anlatabiliyor muyum? Yani taksici bile senin nerede doğduğunu biliyor, senin kaç yaşında olduğunu biliyor. Allah ya da kimse hani seninle muhabbet etmek zorunda değil. Bunlar tanımadıklarımız ama bir tık daha ileriye gittiğimizde, bir tık daha tanıdıklarımıza sen yine soramazsın bekar mısın, evli misin? Ne yapacaksın, bana mı yazacaksın? Ne yapacaksın, bana evlenme teklifi mi edeceksin? Ne yapacaksın, benim çocuğuna mı alacaksın? Ne yapacaksın? Ben evde yalnızken gelip şey mi yapacaksın? İnsanların aklında burada böyle şeyler olduğu için soramazsın abi. Kimseye evli misin, bekar mısın, sevgilin var mı, yok mu? Ya da o politika işte hakkında mesela iki kişi bir, birbirlerini aileleriyle tanıştırıyor. O akşam politika konuşmak o kadar sensitif bir şey ki konuşulmaz. Sen hangi partilisin, hangi partiye oy verdin konuşulmaz abicim. Yani bunu etiksel olarak bu yapılmaması gereken bir şeydir. Ve zaten bunun yapılmaması gereken bir şey olduğunu anlayan bir insan bunu yapmaz. Ha dener. Çünkü mesela gerçekten de onun için önemli bir şeydir ve bilmek istiyordur. Dener. Ama karşı taraf ona I don't feel comfortable talking about this. Ben bu konu hakkında konuşmaktan hani rahatsızlık duyuyorum dediğinde oh, okay, I'm so sorry deyip geri çekilir. Ama Türkiye'de nedense insanlar pek böyle geri çekilmiyor ve daha üzerine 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 soruyorlar. Evladım senin baban nereli, anan nereli, nerede doğdun, T C kimlik numaran ne, adresin ne, oydu buydu, evli misin, bekar mısın, ne zaman evleneceksin, niye evlenmedin, aa işte dul musun, kocana ne oldu, karına ne oldu, bilmem ne, bla bla. Ya niye? Sakinim. Bir sonraki farklılığa atlıyorum. Bu soruları sakın sorma. Ben senin yerinde olsaydım, if I were you, ben sormazdım.